Herkese selamlar dostlar. Gece pazarı geldi. Ben de şu an yayındaydım zaten. Saat gece üç oldu. Mağazanın yenilendiği gibi gece pazarı da gelmiş oldu. İlk önce mağazamı göstereceğim. Mağazam içerisinde bugünlük bunlar var ve sonrasında gece pazarına giriyor olacağım. Aynı zamanda videonun içeriğine geçmeden önce Twitch'te yayındayım şu anda. Genelde günün akşam saatlerinde yayında oluyorum. Çekilişimiz de var. Discord sunucumuz içerisinde olan onlara da katılmayı unutmayın. Hepsi açıklama kısmında belli. Eğer bir sorunuz olursa Discord'a gelebilirsiniz. Canlı yayınlarımı izlemek isterseniz de Twitch adresinde açıklama kısmında var. Oraya da uğramayı unutmayın. Şimdi gece pazarına geçelim. Evet, gece pazarına geldik. Bir tane altınımız var. iki tane kırmızımız var. Bir tane mavimiz, iki tane yeşilimiz var. En sağdan sola doğru gitmeye başlayacağım ama bıçaklar genelde bana smite bıçak tarzında bıçaklar geliyor. Yani Nebula bıçak mı gelecek bu sefer yoksa smite bıçak mı gelecek? Seçeceğim acaba içerisinden. Ben sağ tarafından, yani kırmızı olandan direkt başlayalım. Chatten de hatta gelenler var. Flash bıçak tarzında, galeri marşal tarzında da yorumlar gelmiş. Evet, kırmızıyı açıyorum şu an. Valorant Go Wolf iki klasik, suratımda bir tebessüm oldu bunu görünce. Yani bilerek koysam bu kadar olmaz kötü olması için. Buzul Spectre geldi. sekiz yüz elli dört Valorant puanına düşmüş. Artık yani gece pazarı işte. Ne diyeceğiz ki? Wasteland Şerif gelmiş. Görünüş olarak güzel olmasına rağmen efekti olmadığı için veto ettiğim bir şerif aslında ama tabii ki de görünüş olarak bence çok hoş. Maviyi açalım bakalım mavide ne var. Mavide de Prisma iki Vandal var. Zaten Prisma serisi herhangi bir gece pazarına gelmese tam olmuyor gece pazarı. Bence gece pazarı olmasaydı bu Vandal da koleksiyonun derin köşelerinde unutulup gidecekti. O kadar diyorum artık. Son ikiye gelelim. Bakalım ne çıkacak. Chatten de bir hatta alalım yorumları. Bıçak mı gelecek? Yani bıçak konusunda ne gelecek? Onu bir e, yazalım. Kırmızıyı açarken ben buradan efektsiz bir semavi Judge tarzında bir şey bekliyorum ben. Evet. Radiant Cra- Crisis. Aynen. Radiant Krizi sıfır nokta bir Baki geldi. Bıçakta uranyum sopa diyenler var. Garantili diyorlar hatta. Smite bıçak gelirse Hilal alacağını söylüyor büyük harflerle. Flash bıçak geldi. Evet, sopa geliyor diyenler var. Açıyorum şu an. Ve bıçağımız da bıçağımız da iyon enerji bıçağı. Bir de yüzde on sekiz indirime girmiş. Ben böyle bıçak tarzındaki şeyleri ya da işte elinize giydiğiniz pençe tarzında şeyleri beğenmiyorum ama beğeneni vardır. Gece pazarı da böyleydi. Baktığımız zaman aslında para bile yüklemezsiniz buna. beş aydır beklediğim içerik olan R G X Vandal gelmedi ama ondan önce beklediğim şey olan Prime iki nokta sıfır Karambit gelmiş. Şaka gibi cidden. Bazen bilerek mi yapıyorsunuz diye Riot Games'e sormak istiyorum. O zamanlar da gelecek ama Riot Games'e direkt soracağım bunları neden böyle yapıyorsunuz diye, ama onun için de kanala abone olmayı unutmayın. Discord'uma da gelmeyi unutmayın. Bu da videonun sonu olmuş olsun. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz. Aynı zamanda küçük bir hatırlatma yapayım. Discord sunucumuz içerisinde de gece pazarı kanalları var. Discord sunucumuza gelip ya da kendinizin gece pazarınıza paylaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.